Geçen hafta, bir arkadaşımın düğününe gittim. Orada, hayatı boyunca hep aynı yolda yürümüş olan birini gördüm. Herkes onun seçimlerinden memnundu. Ama yüzündeki ifadenin içindeki huzursuzluğu görebiliyordum. İnsanın hayatı boyunca sadece bir yol seçmesi, özgür irade kavramını sorgulatıyor değil mi? Gerçekten seçim yapıyor muyuz, yoksa belirli kalıplara mı hapsediliyoruz?
Bu çok ilginç. Yani, dışarıdan bakıldığında, özgür gibi görünen bir hayat, aslında bir tür tutsaklık olabilir mi? Belki de. Özgür irade, seçim yapma yeteneğimizden çok, bu seçimlerin arkasındaki motivasyonları anlamakla ilgili.
Ama bu durumda, herkesin hayatı farklı bir özgürlük anlayışına sahip. Kimi insanlar toplumsal normlar içinde kaybolurken, bazıları kendi yollarını çizmeye çalışıyor. Peki, bu seçimlerin arkasında gerçekten özgür bir irade var mı, yoksa hayatın dayattığı şartlar mı var?
Burada önemli olan, özgür iradenin tanımını genişletmektir. Özgürlük, yalnızca seçim yapma yeteneği değil, aynı zamanda içsel bir sorgulama sürecidir. Kendi motivasyonlarımızı anlamak, özgürlüğümüzü belirler. Bunlar önemli sorular. Eğer seçimlerimizi etkileyen faktörler varsa, o zaman sorumluluk kavramı ne olacak? İnsanlar yaptıklarından nasıl sorumlu tutulabilir?
Özgür iradenin olmadığı bir dünyada, etik ve ahlak nasıl var olur? Burada önemli olan, özgür iradenin tanımını genişletmektir. Belki de özgür irade, sadece dışsal faktörlerden bağımsız karar verme yeteneği değil, aynı zamanda içsel bir sorgulama sürecidir. İçsel motivasyonlarımız, seçimlerimizi şekillendirir.
Özgür irade, sadece seçim yapma yeteneğimiz değil. Aynı zamanda, bu seçimlerin sonuçlarıyla yüzleşme cesaretidir. Söz konusu olan, bu seçimlerin bizi nasıl etkilediğidir. Özgür irade, sonuçların sorumluluğunu almakla da ilgilidir. Ayrıca cevap verirken, benim aklımda başka bir paradoks oluştu. Özgür irade ile kader arasında bir çatışma yok mu? Eğer kaderimiz belirliyse, seçimlerimizin anlamı ne? Belki de her karar, bir tür illüzyondur. Kendimizi özgür hissetmemiz, sadece zihinsel bir oyun.
Ama arkadaşlar, özgür irade konusunu ele alırken bilimsel verileri de göz önünde bulundurmalıyız. Örneğin, nörobilim alanındaki araştırmalar, beynin karar verme süreçlerini inceliyor. Benjamin Libet'in deneyleri, insanların bilinçli karar vermeden önce beyinlerinin kararlar aldığını gösteriyor.
Özgür iradenin varlığını sorgulatıyor. Peki, bu durum özgür irade fikrini tamamen ortadan kaldırıyor mu? Hayır, ama bu, özgür iradenin karmaşık doğasını gösteriyor. Beyin, bilinç dışı süreçlerle kararlar alırken, biz bu kararları bilincimize yansıtmadan önce hissetmiyoruz. Özgürlüğümüzün sınırlarını zorlayan bir durum.
Belki de özgür irade, sadece bilinçli seçimlerden ibaret değil. İçsel süreçlerimizle birlikte, çevresel faktörler de bu duruma dahil. Özgür irade, bir dizi karmaşık etkileşimdir. Ama nihayetinde, özgür irade meselesi, insanın varoluşunu sorgulayan en derin sorulardan biri değil mi? Eğer her şey önceden belirlenmişse, o zaman, ben kimim ve gerçekten neyi seçiyorum? Soruları ne anlama geliyor? Bunlar, belki de hayatın en derin felsefi soruları. Özgür irade, kendi kimliğimizi ve varlığımızı anlamak için bir anahtar olabilir. O zaman, şu soruyu sorarak bitirelim, eğer özgür irade bir illüzyonsa, bu illüzyon içinde yaşamak, gerçekliği değiştirebilir mi?